Merhaba Yasemin.
Merhaba.
Senden bir ricam var, ne olur yardım et.
Tabii, ne?
Şu mektuba bir cevap yazar mısın? Aydın yazmış, benim hiç vaktim yok. Adresi arkada, seni seviyorum filan deyiver, ne olur yardım et.
Doğru mu bu yaptığın, ya anlarsa?
Nereden anlayacak canım? Aklına bile gelmez. Hem ne yapayım? Aydın'ın arabası yok ki, dolmuşta sürünüyorum.
E, bırak o zaman onu.
Bırakırdım ama Ali'ye de güvenim yok. Ne olur ne olmaz, elde bulunsun. Ne olur Yasemin, içinden ne geçiyorsa yazıver, bir şeyler at işte, senin edebiyatın iyidir. Al hadi, ben gidiyorum, hadi yaz.
Aydın, sevgilim. Sana sevgilim diyorum. Bu o kadar güzel, o kadar sıcak bir his ki... Seninle her anımı paylaşmak, bütün ömrümü seni görerek, seni hissederek geçirmek istiyorum. Yalnızlık içinde, her şeyden uzak, senin mutluluğunu paylaşmak, hayatımın tek mana ve tek gayesi. Beni sev Aydın, bana sevgilim de. Ben sana hayatımın her anında öyle sesleniyorum. Yağmur, rüzgar, kar, hepsi bir günde geçti. Bir tek sen geçmedin bu yoldan. Gözlerim yoruldu artık beklemekten. Yoksa bulutlara mı karıştın benden uzaklaşmak için? Kaçma, kaçamazsın benden. Sen bulutsan ben de yağmurum. Gene de seninle olacağım. Dağlardan, tepelerden aşıp denizlerde olacağız. Ve sen gene benim olacaksın.